Evet, Gülmezler Tarım'dan herkese selamlar. Şimdi tarla sürümüne başladık. Ee, tek traktör sürüyorum. Bayağı derin bir yer sürüyoruz. Görüldüğü gibi üzere takviye altı ile gidiyorum. Hem biraz çamur, sabahın çamuru da var. Şu anda bin altı yüz devirde beş nokta iki kilometre hızla böyle <laughs> yavaş yavaş gidiyoruz. Gaz sabitleyicimiz, diferansiyel kilitlerimiz hepsi açık otomatiklerin. Evet, ee, traktörümüzü bir ayarladık kollarını. Gaz sabitleyici verelim. Şuradan yürüyelim. Hatta koltuğumuz olmasa şöyle biraz çevirelim. Heh. Vitesimizi geri altı yapalım. Ne oldu lan? Şu an ee, bayağı bir derin sürüm yapıyoruz. Hatta yer yer bazen traktör böyle iz bozacak gibi diyor yani, badanacı ettirir gibi. La fare çekil la. Fare git la. Git la. Lan tam lastiğin altına kalıp kaçtı. Yazık ya, o da can, o da korktu bir an. Orta kolumuzu bir tık daha uzatalım. Bizim için iz doldurmak önemli değil de bizim için ee, hani nasıl söyleyeyim size, <clears throat> toprağa derince atıp derince sürmek. Aslında bir kahvemizde kettle'ımıza suyumuzu koysak ee, güzel olabilir. Ya traktörde açı bulamadım ya. Yani şöyle net bir şekilde pulluğu alacak veya şey yapacak bir açı bulamadım. Bayağı ısındı aslında var ya traktörün.
Buralar ilk defa sürüldüğü için böyle bir derin. Traktör yani bıçaklar geriye katlıyor ama yine de batmayabiliyor bazen. Ama en azından ee, nedir onun adı? Yani keser kalkmıyor. Bu karı yağmur yediği an fıstık gibi olur. Buralar ee, en yüksek arazi. Yani sis, işte hava şartları, çamurlu hepsi burada var. Bundan biraz daha aşağıları e, soğuk şey olur. Çamur olmaz böyle. İşte öyle arkadaşlar, yani sürmeye başladık. Nasip. Yavaş yavaş gidelim. Allah'tan ki yanaklar çamur tutmuyor yani. <clears throat> Ama günde elli dönüm böyle anca süreriz ya var ya. Belki elli dönüm bile süremek herhalde. Bu tarla otuz beş dönüm. Bakacağız hani otuz beş dönümü. Ama keşke saat kaçta başladığımızı hatır şey yapıp baksaydık ya. İşte öyle sürüyoruz bakalım nasip. Keşke yanında bir doksan veya yüz beygirlik daha traktörümüz olsa da ona da dörtlü bıçak takıp böyle o da sürüm yapsa bizle beraber. Şu an var ya traktör bağırıyor böyle ya.
Maşallah. Bir vites daha yiyebilir ama benim için e, vites hız önemli değil. Benim için iş önemli şu anda. Ya bakın mesela şu ön öndeki sizde belli oluyor mu bilmiyorum ama ön öndeki bıçak e, ön öndeki bıçak mesela tam izimi doldurmuyor. O benim için önemli değil. Ben onu bir şekilde kapatırım. Benim için önemli olan şu anda derin sürüm. Tarla da çok taban bir tarla. Güzel yani. Güzel kazıyor. Yani motor daralıyor mu diye bir baktım. Bu bıçak bizde bildiğiniz gibi altılıydı. Böyle derin süreceğim için altılı bıçak bazı yerlere batmıyor. Batsa da traktöre çok vites kaybettirir. İlla yani beşli bıçağından bir vites daha fazla yer. Hatta iki vites de yiyebilir. Bakalım nasıl. Şimdi ben videoyu durdurayım. Ee, ondan sonra yeniden zaten e, şey yaparız. Video açarız. Böyle biri sürmüş. Ne akıla sürmüş ben ona hayret ediyorum. Buran Madas mıydı, Mera mıydı? Yani yıllardır boş bir araziydi. Ben neye bastım lan? Yanlış tuşa basmışım. Tamam arkadaşlar, ben biraz daha süreyim. Ondan sonra e, yeniden video açarız. Saatte dokuz buçuk. Güzel ya. Ya yavaş yavaş gidiyoruz lan. Nadederin atmışlar buraya. Şunun hızını birazcık daha açalım. Görüşmek üzere. Şu an resmen yani bıçak batmadı diyeyim size. Yani yeni yeni battım.
Tamamdır. Görüşmek üzere. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi yeniden başladık. Yani tekrardan bir ayar yaptık. Sis fena çöktü. Yani ne diyeyim, hiç görünmeyecek derecelere geldi sis. Niye bugün böyle sisli hava bilmiyorum. Bu da niye zorladı ki motor böyle balonaj etmeye başladı. Var ya, bizim bıçak kesin yine kaydı ha. Kesin yine kaydı. Çünkü o kadar arası açık değil ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Sürelim bakalım. Devam ediyoruz sürmeye derince. Çok çamur ya. İşin kötüsü altı kuru, üstü şeyi çamurlamış. Bayağı yer sürdük ya. Bu tarla otuz beş dönümdü. Hani bilmiyorum kaç dönümü sürdük de. Buradayım. Ben keşke yanımda bir motor daha olsa, canım sıkılıyor. Ama yapacak bir şey yok. Bu işe ben girmek istedim. Katlanacağız. <clears throat> Telefonumuz çalıyor. Mecburen bu telefonu açmak zorundayım. Evet, sisi gördüğünüz gibi sis bayağı çöktü. Şöyle beş nokta üç kilometre hızdan gidiyoruz. Şöyle yazın tam ortasından alayım bir.
Elimizden geldiği kadar derin atmaya çalışıyoruz ama bizim bu tarlalar ilk defa sürüldüğü için öyle fazla da derin atamıyoruz. Lastik de de var ya, dolmuş dönmüyor. Öyle. altıncı viteste bin altı yüz devirde beş nokta üç kilometre hızla gidiyoruz. Yani şuraya işte buradan video çekiyoruz. Bir tane de şurada var gördüğünüz gibi. Demin telefonum çaldı, o yüzden dedim hem e, arka kamerayla çekeyim. Bayağı yer sürdük. Şu aynamızı da ağaca vurdum, o da geri katladı. Sürdüğümüz yer sisten gözükmüyor şöyle, hatta şey yapayım. Bayağı sisli oldu hava. Öyle arkadaşlar, bayağı da derin sürüm yapıyoruz. Yani şöyle gözüktüğü gibi. Ya kesek kalkmıyor, çok güzel, ona çok seviniyorum da. Biraz yüksek olduğundan neyse biraz çamurlu yüzü. Altı kuru da yüzü çamurlu. Şöyle tarlanın gördüğünüz gibi sonu gözükmüyor. Böyle kısa kısa videolar alacağım. Toplam on beş yirmi dakikalık videolar olacak. Görüşmek üzere. Yine yeniden ben açacağım bir biraz sonra. Şöyle kimsenin tarlasını ezmeden. Yani demin bir iki baş döndüm ama ona da gerçekten mecbur kaldığım için döndüm. Yoksa hani kolay kolay ezmeyeceğiz. Ezmeyiz de. Şöyle videomuzu durduralım. Merhaba arkadaşlar, tekrardan şöyle bir video başlangıcı yapalım dedik. Hala sürüyoruz. Bayağı büyük bir tarla. Bir de çok yavaş gittiğimiz için şuradan bir izimize girelim şöyle. Traktörün sesi nasıl geliyor bilmiyorum da. Şöyle bir açıyı güzelce ayarlayalım ki şey olmasın. Heh. Çok derin bir sürüme devam işte böyle.
Bazı yerlerden böyle ufak ufak kesekler kalkabiliyor. Onlar da artık yapacak bir şey yok. Lan telefon düşmüş. Ben diyorum acaba burnumda bir şey mi var? Elim falan böyle siyah oldu hep. Arka kolları açarken eldiven takmaya erindim. Daha şöyle bir tane de lokumumuzu alak. Böyle işte devam ediyoruz bakalım. Tek başımayım ya, birazcık canım sıkıldı. Müzik falan dinliyorum, film izliyorum. Ay çok kötü vurduk lan, şey hızlı durduk. Şu aşağıdan gidelim şöyle. Boşuna sürdüğümüz yeri çiğnemeye. Şu an var ya demir gibi ediyordur ha. Şöyle geri geri gelelim. Şu kolu birazcık kaldırsam mı acaba ya? Çok meyilli duruyor bu şey. Neyse. Öyle işte arkadaşlar, devam ediyoruz hatta şöyle ay bağdaşımızı kurak artık. Yavaş gidiyoruz. Bazen TikTok izliyorum. Traktör çok yavaş gidince mecburen canımız sıkılıyor. Kettle'ım bozulmuş ya. Kettle'ın ee, nerede lan? Şuradaki lehim kopmuş. Şey düştü. Dur lan parça herhalde. Şuradaki şöyle lehim kopmuş. Buna büyük ihtimal eve gidince bir tane güzel bir lehim atacağım. Evde var. Başka marka kettle da var da. Onu da ben sevmiyorum çünkü şu kablosu çok kısa. Eğer, eğer bunu yapamazsak yapacak bir şey yok. Ona geçeceğiz mecburen. Şimdi ben tarlada ateş yakıp çay demlemektense burada kettle'da hemen bir bardak kahve içerim. Ondan daha iyi olur.
Traktörün sesi var ya böyle kükrüyor ya. Maşallah var. Saat bir buçuk. Depomuz yarı demedi daha. Dönüme üç litre rahat yakıyor yani, onu diyebilirim size. Dönüme üç litre rahat yakıyordur ya, aynen. Şöyle bir ize gireyim de. Ondan sonra gideyim şu bıçağı bir az şu tarafa kaldıracağım. Ben hemen geliyorum. Vay. Buralarda hala sis var, gitmedi. Evet bakın gördüğünüz gibi gözüküyor bilmem de şu anda kesek atıyor. Yüzü kesekli, Allah'tan dibi şey ya böyle. Bir hoş toprak, anlamadım ben. Kaç dönüm olmuş başladım başlayalım. otuz dönüm olmuş. Yani şuradan da bakayım bir. Saatte on sekiz dönüm, on yedi dönüm yer sürüyor traktör. Ya sis gitgide artıyor var ya öğlene doğru. Bıçağımızı şöyle bir kaldıralım. Yoruldum la o. Ana.
İndirmeyelim. Motor düze çıksın. Şimdi indirelim. Vites tanıtalım motora. Boşuna ufak vitesine gitmesin. Öyle işte arkadaşlar, devam ediyoruz bak. Lan benim buralarım nereden yağ almış lan? Uykum geldi. Çok yavaş gidiyoruz ya. Bir iş bana göre de. Burayı da ben anlamadım ki, kim buranın hazine değil miydi ya? Şu tarla sürdükten sonra hiç sevmediğim tek bir iş var. Kıylama gitmek. Nefret ediyorum ya. Ya vallahi var ya, nefret ediyorum. Böyle bir şey yok. Ama on dakika olsun, kapatalım videoyu. Evet, şimdi yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdi bu tarla bitti. Alçı üstünde L şeklinde yer var. Orayı da alıp oradan da aşağı ineceğim artık. Buralarda yerimiz kalmadı. Görüşmek üzere. Evet, merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Şu an hava şey kararmak üzere, saat beş, beş on falan. Yakıt ışığımız yandı.
Şu an güzel bir tarladayız böyle. Çok zor bir tarladayız. Oradan daha zor bir tarladayız. Öyle diyeyim size. Yani sabahki videodan. Devam ediyoruz. Şurada yan tarafta bir e, elli dönümlük bir yer vardı. on yıldır rahat sürünmüyor bayağıdır. Şimdi e, birazını sürdüm onun, yaklaşık beş dönümü veya altı dönümü, belki biraz daha fazladır. Dedim şimdi ora e, sürünmediği için traktörün dişi tutuyor. Bu hozan tarlalarında, yani bu sene biçilmiş olan tarlalarda sabah geldiğimde çamur olur diye geri bu tarlaya geldim ama bu tarlada <laughs> herhalde yakıt yetmeyecek. Büyük ihtimal saat yedi gibi falan evde oluruz. Güzel gidiyoruz, zevkli gidiyor. Yani derin sürünce o lap, hani nasıl diyeyim, böyle toprağın tam üç yüz altmış derece dönmesi zevkli oluyor izlemesi. Şu an hatta yakıt ışığımız da yandı bayağı. Şimdilik sürüyoruz, bakalım nasıl edeceğiz bilmiyoruz. Zevkli gidiyor dediğim gibi, müzik eşliğinde. Uf. Bayağı derin attığımız için. Bir vites daha atalım şöyle. T R altı yani şu anda kaç saatte bilmiyorum. bin yüz saatte. Ben böyle zorlandığını hiç görmemiştim. Yani bu seneki tarla sürümüne göre. Ama yapacak bir şey yok. Derin sürecekmişik. Yaptığımız iş düzgün olsun. Ben başka hiçbir şey istemiyorum şu anda. Bu arkadaki de yazı sizi biraz videoyu kötü, kötüleştirdi ha. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Videoyu kapatalım çünkü şarjım çok az. Hep film, müzik falan izledik. iPhone'un böyle kötü bir yanı var. Ee, yeni videoda görüşmek üzere. Yani yarınki videolarda. Ben büyük ihtimal akşam saat e, on on bir gibi yeni video gelir. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.